Öncelikle yapmanız gereken şey kullandığınız eski veya yeni kaykay tahtasının altındaki boyayı zımparayla yavaş yavaş sökmek. Benim bunu yapmam yaklaşık 30 dakika sürdü. Daha sonra nalburlardan veya yapı malzemeleri satan yerlerden alabileceğiniz herhangi bir renk sprey boyayla kaykayımın altını boyadım. Bunu kendi yaratıcılığınıza göre istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ben kıpkırmızı boyadım çünkü üzerine farklı planlarım var. Şöyle bahçede güzel bir yaprak buldum. Onu böyle minikçe yapıştırıp üzerine siyahla birazcık sıkacağım ve çıkartacağım. Çok güzel oluyor. Bununla çıkartabilirsin. Çok güzel bir desen oluyor.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Yaprakları kullanarak böyle güzel desenler yaptım. Yaklaşık yarım saat zımparalama ve yarım saat sprey boya ile uğraştıktan sonra taş gibi bir kaykayım oldu. Eğer bu videoyu sevdiyseniz ve size yardım edebildiysem videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.